Yaratıcı Yıkım ve Sürdürülebilir Büyüme. on dört Ekim iki bin yirmi beş. Mahfi Eğilmez. mahfi egilmez nokta com. Bu yılın Nobel Ekonomi Ödülü, büyüme kavramına yeni bakış açıları getiren üç iktisatçı arasında paylaştırıldı. İsveç Kraliyet Bilimler Akademisi, Sveriges Riksbank, İsveç Merkez Bankası tarafından Alfred Nobel anısına konulan on bir milyon İsveç kronu, yaklaşık bir milyon iki yüz on bin dolar tutarındaki ödülün yarısını Joel Mokyr'e, yarısını da Philippe Aghion ve Peter Howitt'e verdi. Joel Mokyr, Northwestern Üniversitesi, Tel Aviv Üniversitesi, uzun süredir üzerinde çalıştığı ve çeşitli yayınlar yaptığı bilginin ekonomik büyümeye dönüşme tezi nedeniyle ödüllendirildi. Akademi, ödülün verilme gerekçesi olarak Mokyr'in teknolojik ilerleme yoluyla sürdürülebilir büyümenin ön koşulları üzerindeki çalışmalarını esas aldığını açıkladı. Mokyr, bilginin niçin ve nasıl işe yaradığını öğrenen insanoğlunun büyümeyi sürdürülebilir hale getirdiğini öne sürüyor. Mokyr'e göre bu netlik, sanayi devriminde ve ondan sonraki dönemde olmadığı için büyüme o dönemde sürdürülebilir bir nitelik kazanamadı. Mokyr'in önemli yapıtları arasında Zenginlik Kaldıracı, Teknolojik Yaratıcılık ve Ekonomik Gelişme, bin dokuz yüz doksan, Oxford Üniversitesi yayını, Bir Büyüme Kültürü, Modern Ekonominin Kökenleri, iki bin on altı, Princeton Üniversitesi yayını, Athena'nın Hediyeleri, Bilgi Ekonomisinin Tarihsel Kökenleri, iki bin iki, Princeton Üniversitesi yayını sayılabilir. Akademinin ödülün diğer yarısını paylaştırdığı Philippe Aghion, Collège de France, INSEAD, London School of Economics, Paris School of Economics ve Peter Howitt, Brown Üniversitesi, yaratıcı yıkım yoluyla sürdürülebilir büyüme teorisini geliştirdikleri için ödüle layık görüldü. Bu ikili, bin dokuz yüz doksan iki tarihli ortak makalelerinde inovasyonun sıçrama yoluyla gerçekleştiğini öne sürüyor. Aghion, Philippe, Howitt, Peter. Yaratıcı yıkım yoluyla büyüme üzerine bir model. Ekonometrika dergisi. altmış, iki, üç yüz yirmi üç, üç yüz elli bir. İkilinin ortak kitapları arasında bin dokuz yüz doksan sekizde yayınladıkları İçsel Büyüme Teorisi, bin dokuz yüz doksan sekiz, M I T yayını ve Büyüme Ekonomisi, bin dokuz yüz doksan sekiz, M I T yayını önemlidir.
Aghion ve Howitt'in ödüle layık görülen çalışmaları, aslında Joseph Alois Schumpeter'in bin dokuz yüz kırk iki tarihli Kapitalizm, Sosyalizm ve Demokrasi, Harper and Brothers Press, daha sonra Routledge Yayını adlı kitabında ortaya attığı yaratıcı yıkım tezine dayanıyor. Schumpeter, bu tezi asıl olarak Marx'ın kapitalizm için öngördüğü yıkımın aslında yaratıcı bir yıkıma dönüşeceğini öne sürerek ortaya koymuştur. Schumpeter'in yaratıcı yıkım tezine göre daha iyisi geldiğinde daha kötüsünü üretenler, örneğin dijital fotoğraf makinesi üreten firmalar ortaya çıktığında analog makineleri üretenler elimine olmalıdır. Devlet, analog makine üreten şirketleri korumaya kalkışmamalıdır çünkü bunu yaparsa ilerlemenin, büyümenin önünü tıkamış olur. Daha ileri bir teknolojiyle daha kullanışlı bir mal üreten firma gelmişse ötekiler yıkılmalıdır. Piyasa ekonomilerinde girişimcilerin daha fazla kar elde etmek için üretim tekniklerini sürekli olarak geliştirmelerine yol açan, böylece mevcut ekonomik yapının sürekli yenilenmesiyle ortaya çıkan yaratıcı yıkım, büyümenin sürdürülebilir olmasını ve kaynakların daha verimli kullanılmasını sağlar. Schumpeter'in bugüne kadar pek çok tartışmaya konu olan yaratıcı yıkım tezi, ortaya atıldıktan seksen üç yıl sonra iki bilim insanına Nobel Ekonomi Ödülü kazandırmış oldu. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında mülkiyede birinci sınıftayken, Şerif Mardin'in bize okuttuğu ve sınavda sorumlu tuttuğu kitaplardan birisiydi Schumpeter'in Kapitalizm, Sosyalizm ve Demokrasi kitabı. Demek ki elli yedi yıl önce okumuşum. Şimdi yeniden okuyorum. Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.